Konuşmaya bakın şimdi, konuşmaya.
Ece, oraya bir sandalye.
Biz köfteyi közde pişiririz. İş gönül işine geldiğinde ateşi gençler yakar.
Bravo.
Değerli misafirler, sevgili konuklar, buraya bu akşam güzel bir iki tane genci bir arada görüp ömür boyu mutlu olmaları için Nazife Hanım'dan, Hamdi abiden kızımızı oğlumuza istemeye geldik. Kendileri kabul görürlerse bu mutlu günümüze bizimle beraber belli bir çizgide mutluluklar gelecekte düğünlerini yapmak için hep beraber burada toplanmış bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Kızımızı, oğlumuz Burak'ı, Aslı Hanım'ımızı istemek için burada bulunan. Biz de sizi bu mutlu günümüzde beraber bir yola çıktığımızı görmek istiyoruz. Teşekkür ederiz.
Gençler birbirlerini sevdiler. Biz de abisi ve annesi olarak bu mutlu günlerinde hep beraber her şeyi kabul ediyoruz. Kızı vermeyi taahhüt ediyoruz. Hep beraberiz.